Biliyorum çok sıkılıyor ya. Ne yapsam? Neyse. Ben o zaman bir PC'ye bakayım. Aslında bu aralar Slenderman diye bir daşak ortaya çıkmış. Evet. Google Chrome. Yavaş açılıyor. Heh, evet. Şimdi Slenderman nasıl çağrılır? Gerçek real kesinlik real kesinlikle. Slenderman hangi ülkede yaşıyor? Ya ben bunu sormadım. Slenderman nasıl çağrılır? Evet. Slenderman nasıl çağrılır? Eve. Türkiye yazalım bir de. Türkiye. Evet, Türkiye'mizde yazdık. Creepypasta. Gece bir ormana gidin. Üstünde operatör sembolü olan bir kağıdı bir ağaca asın. Proxy sembolü gözlerini kapayın ve Slenderman. Aa, bunu evde yapabiliyor muyum? Nasıl şimdi anlamadım. Gece bir ormana gidin. Ya da evde olun ha. Üstünde böyle bir işaret olan sembol olan bir kağıdı ağaca asın. Ya da duvara asın. Şimdi onu nasıl yapacağız lan? Jeff the Killer'ı hiç istemiyorum. Slenderman nasıl çıktı? Aslında Slenderman yoklar 2009 yılında Something Awful forumlarında ortaya çıktı. Ya bana ne? Tamam, Slenderman'ı böyle mi çağıracağız? Çağıralım bakalım. Duvara bir şey çizin. Ne çizeyim? Ne istiyorsun? Anlamadım ki. Ben ne istiyorsun? Soru işareti olan bir kağıt. Kağıt, kalem. Kalem yok ya. Heh. Ölmez ben piç. Hemen kırmızıyla yazacağım. Çekiyor mu lan bu? Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Slenderman'i çağıracağım. Çünkü gerçek değil diyorsunuz ama ben çok da inanmıyorum. Bazı arkadaşlarım diyor ki bana kanka gerçek mal mısın diyor. Ben mal değilim. Bak arkadaşlar kanıt alın çizdim. Ben böyle soru işaretini anasını ben böyle amına kağıdında.
Ha bak. Bak bak görüyorsun değil mi bak. Bak soru işareti. Aynı oldu ama duvara astım. Şimdi şu da duvar sayarsam şu. Evet bunları siz boş verin. Zaten bakın bunu 100 abonede patlatacağım. Bak şu Allah senin telefon düşüyor. Ha. Şu. Şimdi neyse ben bunu asacağım. Şöyle ben bunu alıyorum. Şöyle koyuyorum. Ananı. Oh. Koydum. Evet koydum. Değişik. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şimdi gözünü kapat ve niye gözünü kapatıyorum ben? Niye göz? Ananı şimdi ne yapacaktım lan ben? Tamam. Hadi elimle yapıyorum. Yeğenin ta kafanı. Evet şimdi gözümü kapatıyorum ve Slenderman diyorum. Slenderman, Slenderman, Slenderman. Geldi. Şakanın sırası değil, kusura bakmayın ama. Şaka gelmedi de. Söyledim ne olacak şimdi? Hiçbir şey olmayacak. <laughs> Arkadaşlar ben o sırada biraz uyuyacağım. O sırada kameraları aktif edeceğim. Kameraları aktif edeceğim. Hadi. Amına kayıt duruyor. Şimdi Slenderman Green Screen. Ananı s**eyim, bu ne? Üf çok gerçekçi, bir dakika. Tamam. Şimdi green screen nasıl yapılır? Allah kahretsin, reklam girdi.
Çok da 31 çekilecek fiyatlar.
Lan ne diyorsun? Evet kameraları şimdi kuruyorum. Bir tanesini kapıya kuracağım. Çünkü Slenderman kapıları çok seviyormuş. Çünkü arkadaşlar ağaç ananız ağaç ananız ağaçlardan yapıldığı için Slenderman'in de çocukluğundan beri çok o zaman ben evet şimdi kamerayı kuracağım. Kamerayı kuracağım. Kamerayı kuracağım. Kamerayı kuralım. Oha! Baba! Baba! Şş, baba baba! Aşağı kendi kendine hareket ediyor bak. Baba baba! Oha! Lan ne oluyor? Oo! Oha! Lan ne oluyor? Kesinlikle bu arada cidden kesinlikle elimle yapmadım. Yalan yani elimle yaptım diyenler kör. Kamera kurayım. Evet arkadaşlar ben uyuyorum. O zaman görüşürüz. Uyudum sandınız değil mi?
Ananı s**. Arkadaşlar o ses. Aa, kamera düşmüş. Kamera düşmüş. Aa. Aa, kamera. Abi hayran. Arkadaşlar şimdi ben bir kayıtlara bakıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kayıtta biz şimdi olmamış. Geçiyoruz. Hadi gece 2'ye geçelim. Ananı sikeyim elim gözüm.
Arkadaşlar geldim. Kameranın sanki biraz yeri değişmiş. Lan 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 bir dakika. Lan soru işareti post inanamıyorum. Bu ne? PC'yi de açmış. Lan bu ne? Minecraft indirmiş. Amına sikeyim. Bu ne? Aynı. Burada da aynı. Lan buraya delik açmış şerefsiz. Bak delik açmış. <laughs> Tövbe. Arkadaşlar bakın. Oğlum PC'yi açıp Minecraft oynamış orospu. Tamam bir dakika abi nasıl oluyor bu? Abi nasıl oluyor bu abi? Abi nasıl oluyor bu abi? Abi nasıl oluyor bu abi ya? Arkadaşlar şimdi ben bu gece burada yatacağım. Çünkü öyle istediğim gibi yatacağım. O odada her şey oldu. Bakalım bu odada neler olacak? Çok merak ediyorum. Şöyle. Evet. Hadi bakalım bana iyi uykular, size de iyi uykular arkadaşlar. Görüşürüz. Gece 3'e haberiniz olsun. Ben buraya tamam. Oh. Oh! Lan ne oluyor? Lan! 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 Ne oldu? Dur, kamerayı almam gerekiyor. Kamerayı almam. Arkadaşlar <laughs> az önceki bu dolap açıldı, inanamıyorum. İnanamıyorum. Dolap açıldı arkadaşlar, dolap. Dolap açıldı. Hop selamünaleyküm, sen de ben abi. Lan ne oluyor? Abi hiçbir şey yok. Oha bir şey yazmış şuraya. Ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? 1K. Sikerim 1K. Dolabı aç dolabı. Lan ne oluyor? Lan? Lan? Oha ne oluyor? Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Bir dakika. Anne. Takkemi bulamıyorum.
Beni mi çağırdın oğlum?
Takkemi bulamıyorum.
Olmaz oğlum. Hadi gel halaya çekelim.
Halayın en iyisi onlardan sorulur.
Konforun en iyisi bizden sorulur. Ananı Baklavayı alıyorsunuz, ters çevirip şu nasıl yapılır izleyin. Bu sizin kaslarınızı genişletip şöyle bakın, bunu kaslı olmanıza ve Ronaldo'yu dövmenize işe yarayacak. Yapmanız gereken şeyler ilk önce koşu yapmanız. Koşu ananı Kusura bakmayın. Evet. Dersimiz bu kadardı. Derslerimizi almak için siktirin git. Sporun iyisi onlardan sorulur. Koşu ananı Anan ama formaların en iyisi bizden sorulur. Almak istiyorsan burada istiyorsan bak bunu almak istiyorsan link yok isik.
En iyi formalar ondan sorulur.
Siktir git artık, sikerim ben onu. Kes lan kes, tamam be, üf, reklamı da yaptırmıyor orospu. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir dakikalığına video bölüyorum ama işte şöyle, bu videodaki her şey, her çekim, her böyle kendi kendine oynayan şey benim tarafımdan, kendi elim tarafından yapılmıştır. Bu videodaki hiçbir şey gerçek değildir. Slenderman gibi şeyler hiçbir şey gerçek değildir. Bunların hepsi benim yaptığım green screen'dir. Lütfen gerçek zaten gerçek zanamazsın. Çünkü arkadaşlar çoğu yerde elimi gösterdim, bacağımı gösterdim. Hani yaptığıma dair. Yani arkadaşlar burada emeğimin karşılığında bir de bir like atın, bir de kanala abone 100 abone olmamız aslında 100 abone olduğumuz zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradaki paket şeyi canlı yayında kıracağım, döveceğim, öldüreceğim. Arkadaşlar bu videonun çekilme amacı öyle şakasına, komikliğine bir video olsun dedim arkadaşlar. Bir 4 gündür video atmıyorum, düşünüyorum. Ben bir video çekimini düşünüyorum arkadaşlar. Ben de bunu buldum. Slenderman ünlüydü. Ben de bunu çektim kardeşim. Kardeşim sen neyi soruyorsun?